Sen aklıma düşersin, ben kaldırırım. Hem bu vesileyle ellerini de tutmuş olurum. O güzel gözlerine kafamı daldırırım. Bu bahaneyle özlemini de yutmuş olurum. İnsanım, sevmek farzıdır doğamın. Seni bir kaşık sevgide boğarım. Hiç olmayacakmış gibi yaşadım o anı. Ölsem de seninle yeniden doğarım. Körsem de ben seninle görürüm. Mis kokun bulmamı sağlar yönümü. Unutmadan anarım her yıl dönümü. Bana de ellerinden olsun ölümüm. Yeter ki senden gelen ölüm olsa varım. Ölüm olsan bana gelsen yarım. Seninle aynı hayallere varıp mutlu olabiliriz belki yarın. Bir yanardağ akarsular yutturmuşsun. Kim bilir kaç yangını tutuşturmuşsun. Bir ayrılık hikayesi tutturmuşsun. Aşkı kendi kendine unutturmuşsun. Beni kaybettiğini almıyorsa beynin, sevgilim sana öğüt verecek değilim. Cümlelere hükmetse de beynim, sonuçta kalemim senin önünde eğilir. Eyvallah, sağ olun.